Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Bugün 28 Ekim 2022 Çarşamba günü ve yılın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yılbaşı geliyor fakat Ukrayna'ya baktığımız zaman pek de ülkenin yılbaşı modunda olmadığını görüyoruz. Yani tahmin edebileceğimiz bir durum. Gerçi bir taraftan meydanlara yine yılbaşı çamları kuruldu fakat yılbaşı gecesi de yine Ukrayna'da sokağa çıkma yasağı olacak. O nedenle eski yıllarda gördüğümüz kitlesel kutlamalar bu yıl olamayacak. Yani kutlamalar ancak evlerde yapılabilecek. Şimdi savaş bütün hızıyla sürüyor. Savaştan biraz bahsedeceğiz. Fakat savaşa girmeden hemen önce biraz Ukrayna basınına bakalım isterseniz. Burada daha önceki programlarımızda yine belli bazı nüshalarını görmüş olduğumuz Ukrayna Moloda gazetesini görüyoruz. Ukrayna'da milliyetçi gazetelerin önde gelen, milliyetçi çizgideki önde gelen bir yayın organı. Bu Ukrayna Moloda haftalık bir gazete ve burada kapakta Ukrayna Genelkurmay Başkanı Valeri Zaluzhny'yi görüyoruz. Bir çocukla böyle kucaklaşmış ve burada Zaluzhny ile kucaklaşmak şeklinde bir şey var. Manşet atmışlar ve şuradaki yazıda da diyor ki Genelkurmay Başkanı Ukrayna'nın Çerkasi ilinde yaşayan ve babası asker olup kayıplara karışmış olan bir çocuğun kendisiyle kucaklaşma hayalini gerçekleştirdi diyor. Peki yani haftalık yayın yapan ve hani ciddi çizgide genelde yayın yapan böyle bir gazete neden böyle manşete böyle bir şey manşete koysun? Neden manşetten Genelkurmay Başkanı'na güzelleme yapsın diye insan merak ediyor. Nedeni şu: Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski'ye milliyetçi kesimin önemli bir kısmı tepki duyuyor. Zelenski'yi yeterince profesyonel bulmuyorlar. Onunla ilgili hatta çok sert ifadeler falan da kullanıyorlar. Zelenski'nin savaştan önce yeterli tedbirleri almadığını söylüyorlar. Ve o nedenle de özellikle milliyetçi kesim Zelenski'ye karşı bir alternatif bulma arayışı içinde ve Zelenski'den hoşnut olmayan milliyetçi kesimin genelde alternatif gördüğü, son zamanlarda alternatif görmeye başladığı kişi de Genelkurmay Başkanı Valeri Zaluzhny. Sürekli deniyor ki eğer Zaluzhny savaştan sonra siyasete atılırsa Zelenski'yi yener, geçer diyorlar. Yani tabii o öyle mi, o ayrı bir konu fakat bu nedenle de özellikle milliyetçi kesim böyle şu anda profesyonelliğin simgesi olarak ortaya çıkmaya başlamış olan Zaluzhny'ye sarılıyor. Ve bu milliyetçi kesimin Zelenski karşısında Zelenski'ye yönelik duyduğu rahatsızlığı aynı gazetenin iç sayfasında biraz daha net görüyoruz. Şöyle 4. sayfaya baktığımız zaman son zamanlarda zaten basından da takip ediyorsunuzdur. Dünyada Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski böyle pek çok İngiliz gazetesine veya dergisine ya da Amerikan yayın kuruluşlarının böyle manşetinde yer alıyor, kapağında yer alıyor.
Burada da yine Cumhurbaşkanı Zelenski'nin Time dergisinin kapağındaki resmini yayımlamış gazete iç sayfada. Fakat haberde diyor ki buradaki makalede Batı dünyası Zelenski imajını böyle karşımıza çıkartıyor. Zelenski'yi böyle boyayıp sürekli vitrine çıkartıyorlar. Fakat Zelenski de bu nedenle sürekli dünya kamuoyuna böyle sesleniyor. Böyle dünya kamuoyuna oynuyor. Fakat kendi kamuoyunu muhatap alma gereği hissetmiyor diyorlar. Yani bunun sonuçlarıyla da Zelenski'nin daha sonra karşılaşacağını iddia ediyor bu gazete. Yani Cumhurbaşkanı'na savaş döneminde yapılan muhalefet çok daha sınırlı. Fakat sınırlı da olsa yine bir muhalefetin olduğunu biz burada görüyoruz. Ayrıca sondan bir önceki sayfaya da baktığımız zaman bu gazetenin şurada şey var. Sviato, şöyle gösterelim. Sviato ne nablişayetse ya da şu olumsuzluk ekini parantez içine almış. Şurada yılbaşı ile alakalı bakın görüyorsunuz bir çocuk kafasında şey var. Noel Baba külahını geçirmiş başına. Şurada da bir yılbaşı çamı görüyoruz. Siyah beyaz gazete olduğu için pek hani net görünmüyor olabilir. Fakat burada da arka sayfada da diyor ki savaş var diye kesinlikle yılbaşını kutlamayı ihmal etmeyin diyor. Çünkü bu moral bakımından da önemli. Düşmanın moralinizi bozmasına izin vermeyin diyor. Yani evde de olsanız yılbaşını kutlamaya devam edin diyor gazete. Bu da yine milliyetçi çizgideki bir başka gazete. Gazeta po Ukrainski, haftalık yayın organı, haftalık yayınlar yapan. Bu da normalde yani daha ciddi yayınları olur. Fakat burada şöyle bir başlık atmış. Diyor ki askeri silahlı çatışmalar Nisan ayında daha sönecek, soğuyacak diyor. Yani cephedeki durum, sahadaki durum Nisan ayında sakinleşecek diyor. Bu tabii çok önemli bir olay çünkü şu anda kan gövdeyi götürüyor. Allah Allah diyorsunuz. Hani bir taraftan demek ki hani uzmanlar şeyi söylüyor ya da yetkililer böyle bir şeyi öngörüyor. Nisan ayında savaşın yavaş yavaş biteceğini öngörüyor. Peki diyorsunuz, merak ediyorsunuz, acaba bunun dayanağı ne? Kim söylüyor bunu? Neye dayanarak söylüyor? Bir de bakıyoruz ki gazetenin üstelik bu manşetteki haberi, ana sayfadaki haber. Bunu söyleyen kişi 55 yaşındaki bir astrolog Olena bilmem kim imiş. Yani bir kadın astrolog, savaş Nisan ayında bitecek diyor ve bu gazetede üstelik Ukrayna'daki şu anda ciddi, en ciddi gazetelerden biri olarak bu kaldı. Manşetinde bir astroloğun iddiasını dillendiriyor. Tabii Ukrayna basını dediğimiz zaman o da yani bizim Türk basınının ne gibi artıları eksileri varsa veya eksiklikleri varsa aynısı şeyde de var. Ukrayna basınında da var. Onun da zaten farklı örneklerini şey yaparız. Yine yarın öbür gün diğer programlarımızda da konuşuruz sizinle. Değerli izleyenler, şimdi Ukrayna'da çatışmalar en yoğun şekilde ülkenin doğusunda Donbas bölgesinde devam ediyor.
Bir taraftan Rus ordusu Donetsk ilinde bulunan Bahmut ilçesini ele geçirmeye çalışıyor. Oraya bütün kaynakları oraya ele geçirmeye seferber etmiş durumda. Fakat Bahmut ilçesine yönelik taarruzu Rus ordusunun Haziran ayından beri devam ediyor. Fakat Ruslar orada anca milim milim ilerliyorlar. İngiliz ve Amerikan istihbaratının yayımladığı bazı basına verdiği bazı raporları Ukrayna basını da yayımlamaya başladı. İşte Rusların bütün gücü tükendi orada şeklinde haberler var. Fakat bunları tabii şüpheyle yaklaşmak lazım. Daha önceden Rusların elinde drone kalmadı, füze kalmadı diyorlardı. Son saldırılarda gördük nasıl kalmadığını. Buna tabii şüpheyle yaklaşmak gerekiyor. Diğer taraftan yalnız Ukrayna ordusu da Donbas'taki diğer il olan Lugansk ilinde taarruzuna devam ediyor ve Ukraynalı yetkililerin söylediğine göre Lugansk ilindeki Kreminnaya ilçesinin çok yakınlarına gelmiş durumda Ukrayna kuvvetleri. Kreminnaya Mayıs ayında Rusların eline geçmişti ve orada ulaşım ağlarının yine merkezinde sayılabilecek çok önemli konumu olan bir ilçe. Eğer orası Ukrayna kuvvetleri tarafından geri alınırsa o zaman Rusların Nisan ve Mayıs aylarında o bölgede ele geçirdikleri, Lugansk'ta ele geçirdikleri diğer ilçeleri de Ukrayna ordusu daha kolay şekilde ele geçirebilecek deniyor. Yani neredeyse böyle Şubat ayındaki sınıra yaklaşabilecek Ukrayna kuvvetleri eğer Kreminna'yı ele geçirebilirlerse. Fakat orada Rus kuvvetleri Lugansk ilinde Kreminna'ya yakınlarında çok güçlü mevziler oluşturmuşlardı aylar öncesinden. Dolayısıyla bu çok kolay bir hedefmiş gibi görünmüyor. Fakat yani yılbaşına rağmen ve yılbaşından hemen sonra 7 Ocak'ta Ortodoks Noel'i var. Bütün bunlara rağmen çatışmalar çok kanlı şekilde devam edecek. Onun dışında Ukrayna ordusunun karşı taarruzdaki tek hedefi Lugansk ile, yani şöyle haritadan konuşacak olursak yine şöyle bir Ukrayna haritası, bahsettiğimiz Lugansk ile şurası Donetsk burası, fakat ve Rusların genelde işgalinde bulunan yerler buralar. Ve bir de bu arada Rusların önemli bir hedefi vardı. En azından yıl sonuna kadar Donbas bölgesinin tamamını ele geçirmek. Yani Donetsk ve Lugansk'ın tamamını almak, böyle bir şeyin olamayacağını da şu anda görüyoruz. Öbür taraftan Zaporojye ilinin %60'ı yaklaşık olarak Rusların elinde bulunuyordu. Fakat Zaporojye il merkezi Ukrayna hükümetinin denetiminde bulunuyordu. Şurada Zaporojye ilinin şu aşağı kısmı Azak Denizi oluyor. Ve Azak Denizi'nin tamamı şu anda Rusların kontrolü altında. Fakat burada Rus hatlarının en zayıfladığı yer güneyde Melitopol ilçesi var. Zaporojye il merkezi ile Melitopol arası. Orada Rus işgal bölgesinin, o şeridin en zayıf olduğu yer 86 kilometre. Ve Ukrayna güçlerinin orada yakın zaman içinde yeni bir karşı taarruza geçmesi söz konusu ve Ruslar şu şekilde Ukraynalılar şu şekilde bir ani taarruzla Melitopol ilçesini ele geçirirlerse o zaman Rusya'daki Rus kuvvetleriyle Kırım'daki Rus kuvvetleri arasında ve Herson'un doğu bölgelerinde şuralarda toplanmış olan Rus kuvvetleriyle bağlantıyı kesmiş olacaklar. O açıdan çok önemli bir. Yani buradakilerin çözülmesi kolaylaşacak. İkincisi Ukrayna ordusu Kırım'a giremese bile, çünkü şu incecik berzaha geçmesi Ukrayna askerlerinin zor, fakat Melitopol'e geldikleri zaman oradan Kırım Yarımadası ve Kırım'ı anakaraya bağlayan şu berzah, bunlar HIMARS füzelerinin menzili altına girmiş olacak. Çünkü Melitopol şu berzahı da gören buraya çok yakın bir noktada. Hatta Kırım'daki bazı noktaları bile Ukrayna elindeki orta menzilli füzelerle vurabilir hale gelecek Melitopol'ü eğer ele geçirebilirse. Tabi Ruslar bunun olmaması için her şeyi yapıyorlar. Yığınaklarını yoğunlaştırıyorlar. Dolayısıyla şimdi biz yine yarın öbür gün bu konuları ele almaya devam edeceğiz. Fakat şimdilik şunu söyleyelim. Yılbaşı ve daha sonra gelecek olan 7 Ocak'taki Noel tatili pek Ukrayna'daki çatışmaların hızını kesecekmiş gibi görünmüyor. Olayları ben gelişmeleri yine aktarmaya ve değerlendirmeye devam edeceğim. Sizler benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.